Aldırmaz sanıyorsun beni. Umursamamak mümkün mü o anı? Kim bilir nedir bunun nedeni? Aklını alır, çıldırtır insanı. Bir anda hüzün çöktü ufkuma. Artık umutla bakmıyorum. Bir anda kara bulut sardı her yeri. Bir fenerim var, yakmıyorum. Benden başka kim gördü bu hali? Boş ver deyip atmıyorum. Sırtımda hüzün girdabının çuvalı, eşime dostuma satmıyorum. Soğuk karanlık iliklerime işlemiş. Karanlığı size uğratmıyorum. Düşünceler beynimi yiyerek semirmiş. Yad edip ağlatmıyorum. Umutlar sizindir bu akşam. Işıklar sizin dünyanızı aydınlatsın. Kederler benim sırtımda kambur. Karanlık ve soğuk bana misafir. Acılar yatağımda. Kabustur düşlerim. Çünkü hiçbir gece ruhumla yatmıyorum.